Merhaba, ben Halk Yatırım Araştırma ekibinden Ayşegül Bayram. Küresel piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaştığımız Küresel Piyasaların Nabzı serisinin yeni bölümünde yine beraberiz. Geçen hafta Amerika'da Ekim ayı FOMC toplantısına ilişkin tutanaklar takip edildi. Tutanakların para politikasında belirgin şekilde daha temkinli ve şahin duruşa işaret ettiği gözlemlendi. Öyle ki tutanaklara göre Fed üyelerinin çoğu Aralık toplantısında yeni bir faiz indiriminin uygun olmayacağını, hızlı gevşemenin enflasyonu kalıcılaştırabileceğini ve Fed'in %2 hedefinden sapma algısı yaratabileceğini düşünürken sınırlı sayıda üye Aralık'ta indirimin gayet uygun olabileceği görüşünde. Projeksiyonlar cephesinde ise yukarı yönlü revize edilen büyüme tahminleri ve aşağı yönlü güncellenen işsizlik öngörüleri ekonominin beklenenden güçlü seyrettiğini ortaya koydu. Enflasyon görünümü tarifelerin 2025-2026 döneminde fiyatlar üzerinde ek baskı yaratabileceği beklentisiyle büyük ölçüde korundu. Tutanaklara göre politika faizinin kısıtlayıcılığı konusunda ciddi görüş ayrılıklarının sürmesine karşın bilanço küçültülmesinin 1 Aralık'ta sonlandırılması kararına neredeyse oy birliğiyle destek verildiği görülüyor. Bu çerçevede tutanaklarda Aralık'ta Fed'in faizleri sabit tutma olasılığının yeni bir indirimden daha yüksek olduğu yönünde güçlü bir sinyal verildi. Ancak Cuma günü New York Fed Başkanı Williams'ın açıklamaları Aralık ayı FOMC toplantısına ilişkin faiz indirim beklentilerinin artmasında belirleyici oldu. Williams para politikasını ılımlı ölçüde sıkı gördüğünü, son adımlardan sonra bu sıkılığın bir miktar azaldığını söyledi. Buna rağmen federal fonlama oranı hedef aralığında yakın dönemde ilave bir ayarlama için hala alan olduğunu ifade eden Williams, bu şekilde parasal duruşun nötr seviyeye biraz daha yaklaştırılmasıyla istihdam ve fiyat istikrar hedefleri arasında dengenin korunabileceğini aktardı. Aralık ayı FOMC toplantısında Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine gideceği yönündeki olasılığın %42'den %65'e yükseldiğini takip ettik bu çerçevede. Tahvil faizleri cephesinde de geçen hafta 2 yıllıklar %3.52, 10 yıllıklarda %4,06 seviyesine geriledi. Bu arada 13 Nisan 2022'de 8.97 trilyon dolar ile zirve seviyeye ulaşan Fed bilançosu son durumda 2.41 trilyon dolar küçülerek 6.55 trilyon dolara geriledi. Net likidite azaltımı bu süreçte bilançonun gösterdiğinin %38'i oranında gerçekleşti.
Bu hafta Amerika'da Eylül ayı perakende satışlar verisi takip edilecek. Hükümet kapanması nedeniyle 25 Kasım'da açıklanacak olan verinin manşet bazda aylık olarak %0,4 arttığı öngörülüyor. Beklenen artışın federal sübvansiyonların 30 Eylül'de sona ermesinden önce elektrikli araç alımlarındaki hızlanma ile yaz aylarında borsadaki yükseliş kaynaklı servet etkisinden faydalanan yüksek gelir grubunun isteğe bağlı harcamalarından kaynaklandığı düşünülüyor. Buna karşın doğrudan GDP hesabına giren kontrol grubu perakende satışların Ağustos'ta online okula dönüş kampanyalarıyla güçlenen performansın ardından Eylül'de aylık %0,3 artış ile yavaşlama göstermesi bekleniyor. Bu sınırlı ivme kaybına rağmen yaz döneminde satışlardaki kademeli hızlanma, kişisel tüketim harcamalarının 3. çeyrekte yıllıklandırılmış bazda %3 yükseliş kaydederek ikinci çeyrekte gerçekleşen %2,5 artışın üzerinde realize olabileceğini işaret ediyor. Geçen hafta Euro bölgesinde ise PMI verilerini takip ettik. Kasım ayı öncü imalat PMI verisi aylık bazda 0,3 puan düşüşle 49,7 seviyesinde beklentinin altında gerçekleşti. Hizmet verisi ise 0,1 puan artışla 53,1 seviyesine gerçekleşerek beklentiyi aştı. Verideki genel görünüm bölge ekonomisinin görece sağlam eğilimini sürdürdüğünü göstermekle beraber imalat hizmet ayrışmasının hizmetler lehindeki gelişimini 44. aya taşıdığına işaret ediyor. Ancak yüksek tasarruf eğilimi, güçlü euro para birimi ve ticaret savaşı etkileri nedeniyle önümüzdeki dönemlere ilişkin büyüme performansına yönelik olarak temkinli kalınması gerektiğini belirtmek isteriz. Tahvil faizleri tarafına Almanya 10 yıllıkları geçen hafta %2,7 seviyesine hafif geriledi. Bu hafta Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası'nın 1 ve 3 yıllık tüfe beklentilerini takip edeceğiz. 1 yıllık beklentinin Ekim ayında aylık bazda 0,1 puan düşüşle %2,6 seviyesine hafif gerilediği tahmin ediliyor. 3 yıllık beklentinin ise %2,5 seviyesindeki seyrini sürdüreceği öngörülüyor. Yurt içinde ise geçen hafta işsizlik oranı ve tüketici güveni verilerini izledik. TÜİK verilerine göre 3. çeyrekte işsizlik oranı değişim göstermeyerek 8,5 seviyesinde gerçekleşti. Genç nüfusta işsizlik oranı ise bir önceki çeyreğe göre 0,5 puan azalarak %15.3 oldu. Tüketici Güven Endeksi Kasım ayı verisi ise aylık bazda 1.4 puan artışla 85 seviyesine yükseldi. Hafta içerisinde ayrıca AB Komisyonu'nun Avrupa Ekonomik Öngörüsü 2025 Sonbahar raporu takip edildi. Raporda sıkı para politikasına rağmen iç talep sayesinde Türkiye ekonomisinin güçlü ve dirençli bir görünüm sergilediği ortaya koyuldu. <coughs> 2026 ve 2027'de yıllık bazda sırasıyla %3.4 ve %4 GDP artışları kaydetmesi beklenen Türkiye ekonomisinde büyümenin ana itici gücünün istihdam artışı, yüksek altın fiyatlarının servet etkisiyle desteklenen hane halkı tüketimi ve kademeli olarak güçlenen yatırımlardan oluşacağı tahmin ediliyor. Enflasyonla mücadelenin temel politika önceliği olarak öne çıktığı belirtilen raporda fiyat artışlarının 2025'te %35.4'ten 2027'de %17.7 seviyesine doğru kademeli biçimde gerilemesi öngörülüyor. Bütçe cephesinde açık oranının %3 civarında kalmaya devam etmesi, kamu borcunun ise %25 düzeyinde ılımlı bir bantta seyretmesinin beklendiği vurgulandı. Bu hafta yurt içinde reel sektör güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve dış ticaret dengesi verileri takip edilecek. Hatırlanacağı üzere reel sektör güven endeksi Ekim ayı verisi aylık bazda 1.2 puan artışla 102 seviyesine yükselmişti. Kapasite kullanım oranı da 0.2 puan artışla %74.2 seviyesinde gerçekleşmişti. Hatırlarsanız Ekonomik Güven Endeksi Ekim ayı verisi de aylık bazda 0.3 puan artışla 98.2 seviyesine yükselmişti. Dış ticaret dengesi verisi de Eylül ayında 6.9 milyar dolar açık olarak gerçekleşmişti. Bu bölümün sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Mutlu günler diliyorum.